Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza yeni bir klavye ışıklandırması videosu ile geldim. Bugünkü videonun içeriğinde bir önceki videolarımdan farklı olarak arkadaşlar bir çekiliş yapmak istedim size. Bu önünde gördüğünüz klavyeyi çekilişte size hediye etmek istiyorum. Ee, arkadaşlar bir önceki videomda çok fazla e, sorular ve yorumlar oldu bu konuda. Klavye ışıklandırmasında sorun yaşayan arkadaşlar var. Bu yüzden e, bir arkadaşınıza bu önümde gördüğünüz klavyeyi hediye etmek istiyorum çekilişte. E, bu klavyenin arkadaşlar birden fazla özelliği var. U S B yerine taktığınız zaman klavyeyi ışıklandırmasını renk renk ve bölüm bölüm olarak kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu klavyeyi kazanmak için arkadaşlar yapmanız gerekenler e, yorum bölümüne katıldım yazıp kanala abone olup videoyu beğenmek arkadaşlar. E, bunları yaparak katılabilirsiniz. bir Mayıs'ta çekilişin sonucunu açıklayacağım. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir klavye arkadaşlar. Ve e, birçok arkadaşınız da klavye ışıklandırmasında sorun yaşamış. Hepimizin laptopunda e, ışıklandırma yok sanırım. Yani benim de gerçi birkaç tane videom, bir, bir diğer videomda da gördüğünüz gibi ışıklandırma yok. Bu yüzden e, en azından bazı sorunları çözebileceğimizi düşünüyorum. Umarım klavyeyi de videoyu da beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.